Herkese merhabalar arkadaşlar.
Ben Ahmet.
Ben Bediran.
Bugün sizlerle beraber yapı kapışmalarını yapacağız arkadaşlar. Bediran, bu arada sen skinini değiştirdin mi lan?
Evet.
Ben şu an hala yılanım. Clear çekelim hemen arkadaşlar. Clear. Aynen, clear komutu. Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz Bediran? Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber araba yapıyoruz. Evet. Ben az önce bak oraya beni neden kapattın oğlum ya?
Şakasına.
Kapattın değil mi? <laughs> Evet arkadaşlar, Bediran beni işte buraya kapattı. Allah'tan craft'taydım. Ne cam boyayı? Ne alacağız? Söyle.
Bekle.
Cam boyayı yün aldım ben.
Tamam. Dur, ilk önce biz ev mi yapacağız?
Aha.
Tamam.
Araba yapacağız.
Tamam, araba. O zaman siyah bir şey alalım. Ahmet.
Hı.
Siyah yün falan al.
Alalım, tamam. Siyah yünü alalım hemen. Siyah beton aldım ya.
Tamam o.
Tamam.
Şimdi arabayı nereye
Özür dilerim arkadaşlar, kapı çaldı. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Yap bir dakika.
Üstü beyaz da.
Kanka, sana Minecraft'ta yeni bir şey öğreteyim mi? Hı?
Sonra.
Bir dakika arkadaşlar, belki siz de öğrenirsiniz. Geç şimdi şuraya. Olduğum yere.
Geçtim.
Gel gel.
Geldim.
Şimdi bir dakika. Meşale al eline. Çekil bir oradan.
Aldım.
Biraz çekil bir, şu bloğa koyacağım. Ortasına geçeceksin sonra sen de. Eline elmas kazma al.
Elmas kazma, tamam.
Evet. Geç şimdi.
Bekle. Tamam, aldım.
Geç şimdi. Ben sana survival atacağım. Bakalım ne yapacaksın. Gel. Gel atla. Atla içine. Şimdi oraya bir meşale koy.
Tamam.
Koydun mu? Koy.
Koyamadım.
Kapatacağım ha. Karanlık olacak.
Kapat. Şimdi koyamadım.
Ha, gitti mi?
Evet.
Özür dileriz arkadaşlar. Gir bir daha. Bir dakika arkadaşlar.
Tamam, meşale koyayım.
Evet arkadaşlar. Koy. Duvara koy. Koydun mu? Kapattım. Bir dakika. Survival'a atayım seni.
Game Mode 0. Ahmet Bedirhan. Şimdi Game Mode 0'dasın. Kırmaya çalış. Dur koyuyorum ben biraz daha etrafına. Çok güzel kırılır.
Kırmaya mı çalışayım?
Ama bak yünleri değil.
Tamam.
Zorlanırsan yünleri kır.
Tamam.
Zorlanınca bana söyle.
Tamam.
Kırabildin mi?
Deneyeyim mi şimdi?
Dene.
Başladım.
Kırmıyor değil mi?
Abi kırmıyor.
Evet, o blok özel. Şimdi bir de yünü kır.
Kırdım. Aa, TNT var. Ah!
<laughs> Evet arkadaşlar, Bedirhan'ı havaya uçurduk. Evet. Gördün mü Bedirhan?
Aynen.
Güzel miymiş? Bak burada biraz troll oldu ama kabul et.
Bence güzel. Aynen.
Bak gördün mü? TNT patladı ve hiç kırılmadı. Gördün mü?
Hı hı.
Bu bloğu hiçbir şekilde kıramazsın. Survival'da. Gel hadi arabamıza başlayalım.
Beni craft'a al öyle.
Aynen. Ama biraz da troll oldu değil mi?
Aynen.
Beklenmedik bir an.
Abi keşke yünü kırmasaydım ya. TNT olduğunu.
Aslında bir de kılıçla öldürecektim, acıdım. <coughs> Evet arkadaşlar, tamam. <laughs> Şimdi hadi koy. Ne yapıyorsun oğlum? Hadi gel koy. Oğlum yardım et.
Craft'ta değilim ki.
Ha, özür dilerim. Bir. Ahmet Bedirhan dedik. Evet. Hadi. Oldu mu?
Oldu.
Arasına sen o bloktan koy.
Tamam. Olur.
Al işte. Yanlış oldu lan. Değil mi?
Oldu.
Çekil. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. 2, 3. Tamam. Oldu mu?
Evet. Tamam, lastikler hazır. Şimdi beyaz yünü. Hemen geliyor. Şöyle kapatıyorum.
Bir dakika. Dur bir dakika ya. Hı, tamam devam.
Bak kanka şuralar kalsın, ben buraya ışık koyacağım.
Tamam. Güzel bir şey ama değil mi?
Hı hı. Hı hı. Tamam oldu. Şöyle hemen fener alalım.
Oo, güzel oldu. Şuraya da koy. Şuraya.
Tamam.
Tamam. Oldu. Şimdi üstünü.
Şöyle önce bir altını kapatalım şöyle.
Tamam.
Camları da hazırlayayım ben. Sen kapat, ben camları alayım.
Her yeri kapatıyoruz değil mi?
Hı hı.
Oldu.
Tamam. Arkadaşlar bu serinin devamını istiyorsanız aşağıdan hemen videoyu beğenin. Like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar abone de olmayı unutmayın.
Aynen arkadaşlar. Böyle. Bundan sonraki bölüme ne yaparız?
Ne yaparız?
Fark etmez, bir şeylere bakarız. Lan oğlum öne de cam yapacağım.
Tamam.
Ya abi bir dakika bana bırak, kıracağım ben.
Ahmet tasarlanacak.
Ahmet taktik. <laughs>
Tamam.
Arkayı kapat oğlum. Camlar bende yine. Abi ne yaptın? Bir dakika sen bana bırak bir. Heh, Ahmet taktiksiz mi? Arka tarafı kapat. Oğlum araba çok kötü olmadı mı?
Kötü mü oldu?
Dışarıdan baksana. <laughs>
Bekle. Ben içindeyim şu an. Bakıyorum. Bak. Çam ve bak. Yok be, güzel oldu mu? Ama arabaya benzemedi.
Arabanın önüne baksana.
Otobüse <laughs> benzemiş gibi oldu.
Aynen otobüs yaptık arkadaşlar. Oldu ya, güzel oldu.
Aynen.
Hadi tamire bir bakalım. Böyle bak buradan tamir ediyoruz. Şöyle şöyle. <laughs> Ah, Ahmet taktiks işte. Neymiş? <laughs> Bedirhan önden bir yeri kırdım. Tamamlasana.
Yok, kırmaz.
En ön en ön. Evet arkadaşlar, bu bölümde de ne yaptık?
Otobüs yaptık.
Evet. Bak şu önlerini çok güzel yaptım.
Arabanın altında örümcek var.
Tövbe tövbe.
Kanka gel.
Kır, gördüm gördüm. Ya dur şöyle. Arabaya arkadaşlar ne yapıyorum? Ne yapacağım bilin bakalım.
Ne yapıyorsun Ahmet? Ne yazdı?
34
30 ha, plaka.
34 ay 4 euro 34 iron 34 iron 100 lan lan oğlum 20 böyle.
Yanlış yazdın.
Doğru yazdım. 1020.
Hayır abi, yani şurayı birleştirsene şuraya. Ay.
Yok gerek yok kanka. Uzak oluyor. Şuraya da çok uzak oluyor. Bana dursun.
Güzel oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir.
Neyse arkadaşlar, bu videonun da bu sonuna geliyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Bye bye.